Çanakkale Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere memur alım ilanı. Çanakkale Belediye Başkanlığı bünyesinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere Belediye İtfaiye Yönetmeliği ve Belediye Zabıta Yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi, nitelikleri, K P S S puan türü, K P S S taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla memur alınacaktır. İtfaiye eri G İ memuru olarak onuncu dereceden başlayacak altı kişi alınacak. İtfaiyecilik ve yangın güvenliği veya sivil savunma ve itfaiyecilik ön lisans programlarından birinden mezun olma şartı arıyorlar ve en az C sınıfı sürücü belgesi olması gerekiyor. Erkek veya kadın K P S S P doksan üç puanıyla alınacak ve en az altmış alma şartı var. Yine zabıta memuru G İ kadrosu için kadro derecesi dokuz, üç kişi alınacak. Yerel yönetimler, işletme, işletmecilik, iş idaresi, iş idaresi ve iktisat, yönetim ve organizasyon, iktisat ve kamu kurumu yönetimi lisans programlarından birinden mezun olmak ve en az B sınıfı sürücü belgesi olması gerekiyor. Kadın veya erkek P üç puanının en az altmış olması gerekiyor. Yine zabıta memuru G İ olarak onuncu kadro derecesiyle üç kişi, tıbbi laboratuvar, ilk ve acil yardım, mahalli idareler, mahalli idareler veya yerel yönetimler ön lisans programlarının birinden mezun olmak, en az B sınıfı sürücü belgesine sahip olmak, kadın veya erkek P doksan üç puanıyla K P S S en az altmış olma şartı var. Başvuru şartları Çanakkale Belediye Başkanlığı'nın yukarıda belirtilen boş itfaiye eri ve zabıta memuru kadroları için yapılacak başvurularda uyulması gereken genel ve özel şartlar aşağıda belirtilmiştir. İlan edilen itfaiye eri ve zabıta memuru kadrolarına atanmak için başvuracak adayların altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasının A bendinde belirtilen aşağıdaki genel şartlara sahip olması gerekmektedir. Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, adli sicilinin temiz olması diyorum ben buna, çok uzun okumaktansa, erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlik ilgisi sorunun bulunmaması, gelmemiş olması askerliğinin, geldiyse de e, ertelenmiş veya yedek sınıfına geçirilmiş olmak, görevini devamlı yapması engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engelinin bulunmaması, ilan edilen kadrolar için aranan diğer başvuru şartlarını taşımak.
Özel şartlar var. İlan edilen itfaiye eri ve zabıta memuru kadroları için mezun olunan okul itibarıyla öğrenim şartlarını taşımak, iki bin yirmi yılı K P S S e, puanının belirtilen puanı almış olmak, yine e, belediye itfaiye yönetmeliğinin on beş A maddesine göre özel şartları, yani boyunun erkeklerde bir altmış yedi, bayanlarda bir altmış olması ve e, bir metreden fazla olan kısımdaki on artı veya eksi kiloda olması, sınavın yapıldığı tarihte otuz yaşını geçmemiş olması, e, yükseklik korkusu, kapalı mekan korkusunun olmaması, on üç on bin dokuz yüz seksen üç tarihli ve iki bin dokuz yüz on sekiz sayılı Karayolları Trafik Kanunu hükümlerince verilen ve tablonun nitelik kısmında belirtilen en az B veya C sınıf sürücü belgesine sahip olmaları, daha önce çalıştığı kurum, kamu kurum ve kuruluşlarında disiplinsizlik veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmaması gerekiyor. Adaylardan istenen belgeler e, kurumumuzdan veya belediyemizin w w w nokta çanakkale nokta bel nokta t r internet adresinden temin edilecektir. Başvuru formuna aşağıdaki belgeler eklenecektir. Hangi kadroya başvuracağına dair dilekçe, adaylar şartlarını sağladığı yalnızca bir kadroya başvurabileceklerdir arkadaşlar. Bu da önemli. Nüfus cüzdanı veya kimlik kartının aslı veya kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi, mezun olduğunuz diplomanın noter onaylı belgesi, sürücü belgesinin aslı ve fotokopisi onaylı olacak, K P S S sonuç belgesinin Ö S Y M sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı, erkek adaylar için askerlik ilişkinin olmadığına dair yazılı beyan, görevini devamlı olarak yapmaya engel bir durum olmadığına dair beyan, son altı ay içerisinde çekilmiş iki adet fotoğraf, bir adedi forma yapıştırılacak. Başvuru şekli ve tarihi var. Adaylar sözlü ve uygulamalı sınava katılabilmek için. Yukarıda sayılan e, başvuru belgesinin yirmi üç sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihinden yirmi yedi sıfır sekiz iki bin yirmi bir tarihi mesai bitimine kadar İsmet Paşa Mahallesi, Demircioğlu Caddesi, No yüz otuz iki, on yedi bin yüz Çanakkale adresindeki İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü'ne teslim edeceklerdir. Boy ve kilo ölçümü sağlık personeli gözetiminde İsmet Paşa Mahallesi Demircioğlu Caddesi, No yüz otuz iki, on yedi bin yüz Çanakkale adresindeki belediyemizin Sağlık İşleri Müdürlüğü'nde kurum doktoru tarafından yapılacaktır. Başvurular şahsen yapılacaktır. Posta ile veya diğer şekillerde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Eksik bilgi ve belgeler ya da nitelikleri uygun olmadığı halde yapılan başvurular değerlendirmeye alınmayacaktır.
Başvuruların değerlendirilmesi ve kabul edenlerin ilanı var. T C kimlik numarası ile Ö S Y M kayıtlarının uyumunu kontrol etmek suretiyle adaylar K P S S puanlarına göre sıralanarak en yüksek puanlı adaydan başlamak üzere atama yapılacak boş kadro sayısının beş katı oranında aday sözlü ve uygulamalı sınava çağrılacaktır. Sınava çağrılacak son sıradaki adayla aynı puana sahip olan diğer adaylar da sınava çağrılacaktır. Sınava girmeye hak kazanan adaylar K P S S puanları ile sınav yeri ve zamanı başvuruların değerlendirilmesine müteakip altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde belediyemizin web sayfası w w w nokta çanakkale nokta bel nokta t r adresinde ilan edilecektir. Başvuruların kabul edilip sınavı kazanan adaylar K P S S puanları ile sınav yeri ve zamanı başvuruların değerlendirilmesine müteakip sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde belediyemizin web sayfası w w w nokta çanakkale nokta bel nokta t r adresinde ilan edilecektir. Başvuruları kabul edilip sınava çağrılan adaylara belediyemizce düzenlenen ve adayların kimlik bilgileriyle sınav yeri tarihinin bulunduğu sınav giriş belgesi gönderilecektir. Bu belge sınava girişte ibraz edilecektir. Sınava katılma hakkı elde edemeyen adaylara herhangi bir bildirimde bulunulmayacaktır. Sınav giriş belgeleri sınava girmeye hak kazanan adaylara başvuru formunun iletişim bilgileri bölümünde belirtilmiş olduğu adrese gönderilecektir. Başvuru formunda belirtilmiş olan adres tebligat adresi olarak kabul edilecek olup hatalı adres bildirimleri başvuranın sorumluluğundadır. Sınav yeri, zamanı ve konuları sözlü uygulamalı sınavlar yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi bir ila yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihleri arasında yapılacaktır. Zabıta memuru alımı için sözlü sınav yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde saat dokuzda, uygulamalı sınav aynı gün on dörtte Çanakkale Belediyesi Spor Merkezi'nde başlayacaktır. İtfaiye eri alımı için sözlü sınav yirmi bir sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihinde saat sıfır dokuzda, uygulamalı sınavda aynı gün saat on dört sıfır sıfırda İtfaiye Müdürlüğü'nde yapılacaktır. Sözlü ve uygulamalı sınav aynı gün içerisinde bitirilemezse ertesi günde devam edecektir. Sınava girmeye hak kazandığı halde ilan edilen sınav tarihinde sınava katılmayan veya mazeretine de binaen katılamayan adaylar sınav hakkını kaybetmiş sayılacaktır. Sınav konuları Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareler ile ilgili temel mevzuat konularını kapsar. Uygulamalı sınav, zabıta memuru kadrosu için kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde itfaiye eri için kadro unvanına ilişkin mesleki bilgi ve yeteneğin ölçülmesiyle araç kullanımı ve sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılır. Sınavların değerlendirilmesi ve itiraz, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, dediğimiz gibi Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idareleri ile ilgili temel mevzuat konularının yirmi beşer puan olmak üzere toplam yüz puan ve sınav kurulu üyelerince verilen puanlar ayrı ayrı tutanağa geçirilir. Uygulamalı sınav yüz tam puan üzerinden yapılır ve sınav kurulu üyelerince verilen puanlar ayrı ayrı tutanağa geçirilir. Sınavda değerlendirme, zabıta memuru kadrosu için sınavın sözlü bölümünün yüzde ellisi, uygulamalı bölümünün yüzde ellisi alınarak, itfaiye eri için sınavın sözlü bölümünün yüzde kırkı, uygulamalı bölümünün yüzde altmışı, sınavda başarılı sayılmak için en az altmış puan alınması gerekiyor. Ee, tabii yine K P S S puanının aritmetik ortalaması alınmak suretiyle belirlenip belediyemizin internet adresinde ilan edilecektir diyor. Atamaya esas başarı puanlarının aynı olması halinde K P S S puanı yüksek olana öncelik verilecektir diyor. Asıl ve yedek adaylar belirlenecektir. Ee, daha sonradan sınav kurulu sınav sonunda personel alımı için ilan çıktığı kadrolardan başarı puanları düşük bulduğu veya yeterli bulmadığı takdirde sınav duyurusunda ilan edilenlerin bir kısmını ya da hiçbirini alıp almama hakkına sahiptir. Başvuru işlemler sırasında gerçeğe aykırı beyanda bulunduğu veya herhangi bir şekilde gerçeği sakladığı tespit edilenlerin sınavları geçersiz sayılır ve bunların atamaları yapılmaz. Bu gibi durumları tespit edenlerin atamaları yapılmış olsa dahi atamaları iptal edilir. Bu kişiler hiçbir hak talep edemezler ve haklarında Cumhuriyet Başsavcılığında suç duyurusunda bulunacaktır. Sınav sonuçlarına başarı listesinin belediyenin internet adresinden ilanından itibaren yedi gün içinde yazılı olarak itiraz edilebilir. İtirazlar sınav kurulu tarafından yedi gün içinde sonuçlandırılır ve ilgiliye yazılı olarak bilgi verilir. İlan olunur arkadaşlar.